Hadi gel aşkım. Şimdi dağ yılanını avlayalım.
Kapanı mı?
Hı hı, hadi. Önce dur, nasıl yapıyorduk? Önce komutan buradan bakıyor dürbünle. Tamam mı? Dağ yılanını görmüş.
Bu dürbün mü?
Evet. Dürbün elinde. O şey habercisi koruması. Şimdi buradan sarı askerleri görevlendirdi. Sarı askerler ileri dedi. Sarı askerler gidiyor. Hadi sen sarı askerleri al. Tırmandıralım.
Onlar tırmanmıyorlar ki.
Hayır, tırmanıyorlar.
Uçan kaykaylar var.
Uçan kaykay değil bunlar. Bunlar düz dursun diye yapmışlar aşkım. Bak böyle kalabilsinler diye.
Ama oyunda uçan kaykay.
Uçan kaykayın mı? Tırmanması lazım bunlar.
Uçan kaykay olsun olur.
Uçan kaykaylarla çıkıyorlar. Uçan kaykaylarla yukarıya çıktılar. Diğerleri de yardıma geliyor.
Arkadaşlar ben arkadayım.
Diğerleri de yardıma geldi.
Arkadaşlar ben arkada.
Bizi bekle, telefon gelsin. Dağ yılanı gördünüz mü?
Evet. Evet.
Ben de gördüm. Aman tanrım, bize doğru geliyor. Dağ yılanın bir parçasını kopardık ama biz de düştük.
Ben düşüremedi.
Çabuk aşağı in, diğerlerine haber et. Biz yaralandık. Bacaklarımız acıdı. Zor yürüyoruz. Yavaş yavaş kaçacağız.
Arkadaşlar diğerleri zor yürüyor. Öyle.
Oo, çok mu kalabalık? Çok mu güçlü?
Evet. İnanılmaz güçlü. Tek ben kurtarabildim aralarında.
Ne yapmamız lazım? Hepimiz beraber mi çıkalım yukarıya?
Evet.
Ama kaykaylar ses çıkarıyor. Sessizce tırmanmaya ne dersin?
Bakın benim kaykayım en sessizi.
Bizimki bak bak. Gördün mü?
Bir ses çıkartmasınlar.
Ama sesli çalışıyor. Seninki güçlüymüş. Tırmanalım mı?
Siz tırmanın ya.
Tamam. Sen yukarıda bizi koru. Tamam mı? Biz tırmanıyoruz dostum. Önden kırmızılar, sonra beyazlar ve maviler gelecek. Tamam mı? Yukarı çık ve koru bizi.
Arkadaşlar şimdi yılan uyuyor.
Yılan uyuyor mu? O zaman biz de hızlı hızlı tırmanalım. Evet geldik. Bekle, diğerleri de geliyor. Uyuyor mu?
Uyandırdılar. Vah.
O zaman kaykaylarla hızlı hızlı gelebiliriz.
Vah.
Etrafını sarın.
Baba devasa olan şeyler zar zor ölür.
Ba! Ba!
Ama artık ölsün bence.
Ba! Ba! Ba!
Aman tanrım, tüm ordum telef oldu. Bir dağ yılanını yenemedim. Şimdi ne yapacak bunlar? Nasıl yenebilirler onu?
Bu sefer dağ yılanı nöbet tutuyor.
Dağ yılanı aşağı inip bunları yesin mi?
Hayır.
O zaman mağaraya hapsetsin. Bu da mağara olsun.
Hayır.
Nasıl yapsın dağ yılanı? Oradan kontrol mü edecek sadece?
Hayır, buradan gözetleyecek geliyor.
E bunlar ne yapacak?
Bu arada bunlar renk değiştirebiliyorlar. Renk değiştirip
Deri değiştiriyorlar.
deri değiştirip kahverengi bir deri alıp saklandı.
Kamufle mi oldu?
Evet, artık onları göremezler ama bu gelebilir.
Aman tanrım. Ne olacak şimdi?
Bir şey olmaz. Aa, hayır.
Bunlar kaçsın mı? Ne yapacaklar?
Tırmansınlar tekrardan.
Bence bu sefer kaykayla gelsinler.
Ama sadece onun sesini duysunlar, görmesinler.
Yılanın sesini duyuyor musunuz arkadaşlar?
Evet ama kendisi nerede?
Bilmiyorum. Çok tehlikeli bir sularda yüzüyoruz biz.
Sonra kırmızı olmuş, tamam mı?
Aman tanrım, bu yılan yoksa renk değiştirip duruyor mu?
Sonra sarı. Hayır, sonra tekrardan, sonra tekrardan kahverengi.
Hey dostlar, bizim ağır silahlarımız geldi. Bakın, bunlar ağır silahlar, tamam mı?
Onlardan bütün yeniyor ama.
Hı?
Sessizce görünmeden sakmışlar.
Aman tanrım, bana birisi saldırdı. Dur, diğerleri gelmedi ama hepsi gelsin, hepsini birden düşürsün bence.
Tamam. <laughs>
Dikkat edin, biri görünmeden saldırabiliyor galiba.
100 tane varmış, tamam mı? Ama diğerleri uykuda, biri en tehlikeli olanı uykuda değilmiş, tamam mı?
Bekle, hepsi gelsin.
En tehlikeli olanı hepsi uykudaymış ama en tehlikeli olanı değilmiş.
Askerlerin mi hepsi uykudaymış?
Hayır. Hayır bak, bütün onların uykudaymış ama tek en tehlikelisi uykuda değilmiş.
Neyin en tehlikelisi?
Yılan.
Yılan bir tane değil mi?
Bir tane değil, bir sürü ama diğerleri karmışlarda uyuyor. Tek en
Askerler çok dikkatli olun.
hepsi. Bak şurada var. İki tane.
Ne oldu? Aa!
Ne var? Bu da buraya döndüm.
Bir ağır silah daha getirdik. Kesin bu sefer mahvedeceğiz onu. Dur ama dur, hepsi ayakta değil. Ayağa kalksınlar.
Korktun mu yoksa yılan görünmeden saldırıyorsun? Bu kadar askeri karşısında görüp de korkmayacak yok ki. Bekle ama. <laughs> Hepsi ayakta değildi. Yılan yine gitti bizi. Ama jet kaykayımıza kalktık. Teknoloji ilerledi. Aa, kim o? Dikkat edin. Dikkat edin.
Ye.
Aa, yine yılan kazandı yoksa. Aa, pat! El bombası attım ve kaçtım. Yılan el bombasını yedi yanlışlıkla.
O zıpladı.
Zıpladı mı? Yemedi mi?
Bunların bu diye en üstte zıplayabilen yılanlar.
Yılan kazandı değil mi?
Yani zıplıyor.
Yılan mı kazandı?
Hayır.
Kim kazandı?
Daha oyun bitmedi.
Ama
En sonunda askerler kazanacak.
<laughs> en son ne zaman?
Merak etme. Askerler kazanacak en sonunda. Tekrardan çıksın.
Askerler tekrar yukarı çıkıyor jetleriyle. Jet kaykayı. Bu da geldi.
Eyvah. Yılan tekrardan uyuyormuş.
Yılan uyuyor, bu sefer etrafını saralım.
Ama o uyuma rolü yapıyormuş.
Biz de etrafını sarıyoruz işte. Bu sefer mahvedeceğiz onu. Ama bekle, hepsi gelene kadar beklesin.
Ne? Ama renk değiştirmiş, tamam mı?
Hepsi gelene kadar beklesin, tamam mı?
Yine renk değiştirmiş. Yılan ortalarda yok deme.
Fark etmez ki.
Yılan ortalarda yok deme.
Hayır, yılan derisini görmüşler.
Sadece buradaki derisini görmüşler. Sadece buradaki derisini görmüşler.
Oğlum bu yılan nasıl yenecek lan?
Merak etme. Bizim bu de biz hepimiz. Bir şuradan yukarıdan sardıracak, tamam mı?
Başka var mı?
Yok.
Emin misin?
Hı hı. Şimdi
Bekle, bu ayakta duramıyor. Bu yılan çok sert vurmuş bunu.
o zaman onu bu.
Hı, o da oldu. Evet, sessiz olalım. Yılan etrafında.
Bu.
Aa, yılanı kim uyandırdı? Aa, Allah kahretsin. Yılan bizi, hepimizi avlıyor. Ben yukarıdan <clears throat> işini bitiriyorum.
Birini yemiş.
O arada onun el bombasını çekmiş. Pat patladı, yılan öldü.
Hayır, bu çok zıplamıştık. <laughs>
Ama el bombasını ağzının içine attı işte el bombasını.
O zaman diğer askere gel.
Ama yılanla beraber o da öldü.
Hayır. Yılan zıpladı.
Oğlum bu yılanı nasıl yeneceğiz başka biz?
En sonunda ve en son şu anda değil.
<laughs> Yılan kaçtı mı?
Hayır şimdi yılan büyüyor. Ya daha hepsini daha demedik.
Ama hepsi düşmemişti ki.
Ondan va va va
Ama yılan kaybetti. Yılan kaybetti ki.
bu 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 zam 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 zam.
Pat!
Pe.
Yılan kaybetti bence.
Hayır.
Ama yılan kaybetti ki.
Aa!
Yılan kaybetti.
İstemiyorum.